Da atmadılar. Hangi adım attılar? Böyle bir şey söylemek doğru değil.
E, Taha Bey, son evet. Dakikalarımız. Son bir soru, ne sormak istersiniz? Ben aslında hani Suriye ile yakınlaşmayı
Sen sor, sen sor, evet.
Evet.
e, Sayın evet Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye ile yakınlaşmasını sormak isterim
Evet, Suriye'yi soralım, evet.
Evet.
aslında. E, nasıl?
Ön, önemli bir konu. Biz, siz de biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Baştan beri.
Bu iş başlangıcından beri, tam çatışmalar başlamadan önce biz o zaman genel başkanımız olan Mustafa Bey'le beraber gittik. Esad'la da konuştuk.
Mustafa Kamalak.
Mustafa Kamalak'la beraber. Esad'la da konuştuk. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi anlattık. O da kendi fikirlerini, düşüncelerini aktardı.
Sizden sonra bir C H P heyeti de gitti Esad'a.
Başka gidenler de oldu tabii.
Evet.
Ama maalesef o zaman bizim bu ziyaretimiz çok farklı karşılanmıştı. E şimdi geldiğimiz noktada yeniden sil baştan uzlaşmaya çalışıyorlar. Uzlaşmaları iyi bir adım bana göre. Yani kan akıtılacağına uzlaşmayla bu problemin çözülmesi doğru olur. Yalnız burada yani çözülmesi kolay olmayan bazı konular var. Özgür Suriye Ordusu kim?
Nedir onlar?
Kimlerden oluşuyor? Kim onları besliyor? Bunlar ne olacak? Ne diyeceksiniz? Özgür Suriye Ordusu Esad'ın ordusu değil ki.
Esad'a karşı o.
Esad'a karşı ne olacak bunlar? Onun için çözülmesi zor problemler var. Bunu nasıl çözerler? Çözebilirler mi? Bilmiyoruz. Şimdi bütün dertleri Suriye, Türkiye sınırında otuz kilometrelik bir bant, emniyet bandı oluşturmak. Onun bize ne faydası var?
Oluşursa çok faydası olur da oluşabilecek mi?
Yok, ben bize ne faydası var doğrudan doğruya diyorum. Oradaki petrolün Akdeniz'e aktarılmasının ötesinde nesi var? E biz zaten Irak'taki petrolün e, Türkiye üzerinden nasıl aktarılacağı konusunda yatırım da yapıldı. Proje de var, çalışıyor da şu anda. Onun için ben bu konuların, ama Tayyip Bey bu konuda mahir. Yani şunu da söyleyelim, şu anda kendisi dünya kamuoyunda etki oluşturan bir lider pozisyonunu iç piyasada kullanmak istiyor. <laughs> Ne kadar fayda sağlar bilmem. İşte Ukrayna, bilmem Rusya savaşına müdahil olmaya çalıştılar. Oldular yerine göre. Oradan işte Rusya'dan da Ukrayna'dan da tahıl nakli için bir şeyler yaptılar. Ama benim merak ettiğim konu hala, yahu İslam alemi şu anda yanıyor.
Yani Suriye yanıyor ama onun yanında Yemen de yanıyor. Irak'ta bugün problemler bitmemiş. Libya var, Arakan var, Keşmir var. Bunlarla ilgili bugüne kadar hangi adımı attınız?
Temel Bey, Türkiye İslam dünyasındaki her problemin sorumlusu olabilir mi?
Her problemin sorumlusu olamaz ama her problemi çözmek için çalışma, gayret gösterir. Ukrayna ile Rusya arasındaki problemin bizimle ne alakası var?
Olmaz olur mu?
Esas
Montreux, Boğazlar, bu, Türkiye'nin buğday ihracatı, döviz hareketleri doğrudan etkiliyor bizi.
hiç, tamam da Türkiye ille de tamam
Keşmir meselesi bizi o kadar etkilemiyor.
ama yani siz
Sadece inancımız itibariyle hassas olabiliriz.
elbet ama bizim o problemleri çözmemizin getireceği bu problemleri şunu söyleyeyim, yani biz bunu burada atladık, hiç girmedik. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki tek hedefi Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştirmek. Büyük, efendim Tayyip Bey de eş başkanı.
Tayyip Bey eş başkandı. Tayyip Bey eş başkan.
Büyük Orta Doğu Projesi'nin esas adı Büyük İsrail Projesi'dir. İsrail'e arz-ı mev'ud topraklarına yerleştirmektir. Biz,
Bu bir belge mi, sizin kanaatiniz, değerlendirme mi?
benim kanaatim değil bu, yazılıp çizilen herkesin çok açık olarak ortaya koyduğu bir konu. Amerika bunu gizlemiyor ki. Amerika Birleşik Devletleri Büyük Orta Doğu Projesi'ni benimsiyor mu? Tayyip Bey de onun eş başkanı mı? Bunu deklare ettiler. Ney bu Büyük Orta Doğu Projesi? Türkiye'yi bölen haritalar çizilmiş. Bizi bölen projeler. E biz buna nasıl bigane kalıyoruz? Çünkü Tayyip Bey bunu bir ara uyandı zannediyorum. Nereden çıkardınız ya benim Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğumu dedi. Hemen eski ifadelerini çıkardılar. Ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım dediği ifadeleri televizyonda yan yana koyunca o meseleyi kapattı. Şu anda dünyanın başındaki en büyük problem Büyük Orta Doğu Projesi'dir. Büyük Orta Doğu Projesi İsrail'in aslında yani Museviliğin bir projesidir. Bu öyle hikaye değil. Ben size tekrar tarih veriyorum. bin sekiz yüz doksan yedi birinci Siyonist Kongresi İsviçre'de toplandı.
Basel şehrinde.
Efendim?
Evet.
Basel'de, evet. bin sekiz yüz doksan yedi somut. O toplantıyı tertip eden Theodor Herzl koştu. İngiltere'de Rothschild'e kendisine bilgi verdi. O da dedi ki Sultan Abdülhamid'e bize Filistin'de bir yer versin, borçlarını ödeyelim. Geldi Sultan Hamid, Abdülhamid Han, ben orada size bir şey veremem dedi. Adamı öyle kovmadı. Başın, çok kibar, başından savdu.
Çok kibar davrandı, çok ağırladı, iltifat etti.
Bir, bir madalya bile vermiş adama.
Ama
Abdülhamid'in öyle adam tokatlama huyu yok diyor.
gitti gitti Abdülhamit Han o bölgedeki bütün bu toprakları kendisi satın aldı, vakfetti. Başka maksatla kullanılmasın diye. Ama buna rağmen bin dokuz yüz on yediye geliyoruz. yirmi sene sonra İngiltere dam başında saksağan gibi dedi ki İngiltere harpten sonra Filistin topraklarını işgal edecek ve orada kurulacak bir İsrail devletine destek verecek. Nereden çıktı İsrail devleti? İngiltere böyle bir iddiayı nasıl gündeme getirdi? Ama bu gerçekler. Ha sonradan İngiltere bu dediğini yaptı. Filistin'i işgal etti. Baktı ki ya orada yaşayan Yahudi yok. Birkaç bin Yahudi var ibadet için gelmiş. Osmanlı'nın kendilerine gösterdiği müsamahaya dayanarak orada ibadet ediyor. Sonra ne oldu? Yani bu aslında şimdilik pek açıklanabileceğini zannetmiyorum ama Birinci Cihan Harbi'ni kaybeden Almanya tekrar kaybettiği devletlere karşı bir savaşı başlatacak kadar yirmi senenin içinde güçlendi. Bu savaşı başlattı.
İkinci Dünya Savaşı.
İkinci Dünya Savaşı'nı ve bu savaş esnasında bir soykırımı yaşandı Almanya'da. Onun arkasından İkinci Dünya Harbi bitti. İlk yapılan iş bin dokuz yüz kırk beşte Birleşmiş Milletler'i kurmak, bin dokuz yüz kırk yedide de Birleşmiş Milletler aracılığıyla İsrail Devleti'ni kurmaktı. Bakın elli senede. Ha ondan sonra bir sürü merhaleler var. Teferruatına girmiyorum. Ama bin dokuz yüz doksan yedi yılında Thatcher, İngiliz Başbakanı, İsrail Cumhurbaşkanı'nı da Başbakanı da davet ederek İngiltere'de bu konunun bin sekiz yüz doksan yedinin yüzüncü yıl dönümünü, bin dokuz yüz kırk yedinin de ellinci yıl dönümünü kutladı. Yani ben size bir hikaye anlatmıyorum. Somut adımları ifade ediyorum ki bunun önemli olduğu bilinsin diye. Bugün son aşamasına gelindi. Son aşaması işte Büyük Ortadoğu Projesi. Bu projeyi maalesef Amerikalılar benimsediler. Condoleezza Rice denilen bir hanım biliyorsunuz, Dışişleri Bakanlığı da yaptı. Akademisyen kendisi.
Siyahi, evet.
Evet, bu hanım bunun detaylarını da anlatıyor. Ama daha da önemlisini ben söyleyeyim. Böylece de zamanınızı aldım.
Evet.
Başkalarına da söylüyorum. Bugün İngiltere'de Grace Halsell diye bir hanım. Kendisi aslında bu evangelik inancına sahip ailece. Ama bu inancın ne kadar tehlikeli olduğunu görünce Telaşa kapılıyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında Reagan Cumhurbaşkanı olunca ilk kitabını yazıyor. Kitabın adı Prophecy and Politics.
Evet.
Ke- Prophecy and Politics.
Prophecy and Politics
Kehanet ve Politika.
ve politika.
Diyor ki bu, bu kehanete inanan bir insan yarın bir dünya harbini başlatabilir, dünyanın başına bela olur. Bakıyor ki kimse itibar etmiyor buna. Bu sefer bin dokuz yüz doksan sekiz veya doksan dokuzda ikinci kitabını yazıyor.
Evet.
Forcing God's Hand diye.
Evet.
O da Türkçe'ye tercüme edildi. Türkçe'ye tercümesi Tanrı'yı kıyamete zorlamak. Ben tavsiye ederim bu kitabı alıp bir okusunlar.
Not aldım, bakacağım. Ben bunları okumamıştım, bakacağım
Evet.
Evet.
bunlara.
Ee, programımız bitti ee, ama son çok böyle bir şey sormak istiyorum.
Buyur.
Çünkü biraz önce dediniz ki Sayın Erdoğan kendisinin işte küresel şeyde güçlü bir lider olduğunu ortaya koymak